Arkadaşlar, bugün sizlere Milli Eğitim'in dağıttığı General Mobile e-tabu'nun nasıl kolayca rootlandığını göstereceğim. Yapımı çok basit. Ama işte şu ses açma kapama tuşuna falan basıp öyle değil. Öyle yaparken yanlışlıkla format attım. İşte evet, format attım tablete. Sadece tek bir program yeterliymiş. Adı Key Root Master. Şu gördüğünüz. Açalım. İşte böyle burada böyle bir şey gelecek. Buradan e-tabu'nun yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan Muley Root deyiniz. Bekleyeceksiniz. Böyle. Böyle root şeyi gelecek. Buradan root'a tıklayacaksınız ve olacak. Burada root %73 falan, ondan ne anlamıyorum. Ama ben rootladığım için işte root demeyeceğim. Size iyi günler. Çok kolay rootlaması var. Bu videoyu yükleyeceğim, ardından hemen Minecraft P videosu çekebilirim. İyi günler.